Merhaba arkadaşlar, seksen bir ile genelge gönderildi ve bu genelgeye göre yeni karar açıklandı koronavirüse dair. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Haberlere göre Diyanet'ten genelge gönderildi ve camilerde saf düzeni yeniden eski sisteme dönecek. Biliyorsunuz ki camilerde sosyal mesafe durumu vardı. Bu camilerde kalktı artık. Diyanet İşleri Bakanlığı seksen bir ile genelge gönderdi ve bu genelgeye ilişkin ise camilerde safların sıkılaştırılması kararına varıldığı açıklanıldı. Koronavirüs salgını gerekçesiyle bir buçuk yılı aşkın süredir cemaatlerde saf düzenine izin verilmiyor. Diyanet İşleri Bakanlığı ise yayınladığı genelgeye göre e, yeni bir uygulamaya başladı ve bu uygulamayı da son verildi. Yani sosyal mesafe uygulamasına da son verildi. Buna göre koronavirüs e, salgını kapsamında vatandaşlarımızın sağlığını korumak amacıyla on üç Mart iki bin yirmi tarihinden itibaren cami ve mescitlerde başkanlığımızca gerekli tedbirler alınmış, gerek din görevlilerimiz gerekse vatandaşlarımız tarafından konuya gereken hassasiyet gösterilmiş, ilgili kurumlarca malum olduğu üzere cami ve mescitlerde salgın kaynaklı problem yaşanmamıştır dedi Diyanet İşleri Bakanlığı yaptığı açıklamalarda. Kış şartları sebebiyle açık alanlarda namaz kılma imkanı kalmaması, ülke genelinde on sekiz yaş ve üzeri nüfusta büyük oranda aşılanması ve toplumumuzun sağlıklı, salgın tedbirlerine riayet konusunda alışkanlık kazanmış olması göz önünde bulundurularak yeni düzenlemenin yapılması gerekli görülmüştür dedi. Ve bu itibarla temizlik ve maske kurallarına uymak kaydıyla cami ve mescitlerde cemaatle kılınan farz namazlarında normal saf düzenine geri dönülmesi kararı alındı. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.